Ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali EN'ÂM Sûresi Bölüm üç elli bir ile yetmiş beş ayet. Bismillahirrahmanirrahim. elli bir. Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları onunla, Kur'an ile, uyar. Onlar için Rablerinden başka ne bir dost, ne de bir aracı vardır, belki sakınırlar. elli iki. Rablerinin rızasını isteyerek sabah akşam ona yalvaranları kovma. Onların hesabından sana bir sorumluluk, senin hesabından da onlara herhangi bir sorumluluk yoktur ki onları kovup da zalimlerden olasın. elli üç. Aramızdan Allah'ın kendilerine lütuf ve ihsanda bulunduğu kimseler de bunlar mı? Demeleri için onların bir kısmını diğerleri ile işte böyle imtihan ettik. Allah şükredenleri daha iyi bilmez mi? elli dört. Ayetlerimize inananlar sana geldiğinde onlara de ki, selam size. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı. Gerçek şu ki, sizden kim, bilmeyerek bir kötülük yapar, sonra ardından tevbe edip de kendini ıslah ederse, bilsin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. elli beş. Böylece suçluların yolu Siz ise onu yalanladınız. Çabucak gelmesini istediğiniz azap benim yanımda değildir. Hüküm ancak Allah'ındır. O hakkı anlatır ve O, doğru hüküm verenlerin en hayırlısıdır. elli sekiz. De ki, acele istediğiniz şey benim elimde olsaydı, elbette benimle sizin aranızda iş bitirilmişti. Allah zalimleri daha iyi bilir. elli dokuz. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır, onları ondan başkası bilmez. O, karada ve denizde ne varsa bilir, onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içindeki tek bir taneyi dahi bilir. Yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. altmış. Geceleyin sizi öldüren, öldürür gibi uyutan, gündüzün de ne işlediğinizi bilen, sonra belirlenmiş ecel tamamlansın diye gündüzün sizi dirilten, uyandıran, O'dur. Sonra dönüşünüz yine O'nadır. Sonunda O, yaptıklarınızı size haber verecektir. altmış bir. O, kullarının üstünde yegane kudret ve tasarruf sahibidir. Size koruyucular gönderir. Nihayet birinize ölüm geldi mi elçilerimiz, görevli melekler, onun canını alırlar.
Onlar vazifede kusur etmezler. altmış iki. Sonra insanlar gerçek sahipleri olan Allah'a döndürülürler. Bilesiniz ki hüküm yalnız O'nundur ve O hesap görenlerin en çabuğudur. altmış üç. De ki, karanın ve denizin altmış dört. De ki, ondan ve bütün sıkıntılardan sizi Allah kurtarır. Sonra siz yine ona ortak koşarsınız. altmış beş. De ki, Allah'ın size üstünüzden, gökten veya ayaklarınızın altından, yerden, bir azap göndermeye ya da birbirinize düşürüp kiminize kiminizin hıncını tattırmaya gücü yeter. Bak, anlasınlar diye ayetlerimizi nasıl açıklıyoruz. altmış altı. Kur'an hak olduğu halde kavmin onu yalanladı. De ki, ben size vekil, kefil değilim. altmış yedi. Her haberin gerçekleşeceği bir zaman vardır. Yakında siz de gerçeği bileceksiniz. altmış sekiz. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşmaya dağılanları gördüğünde, onlar başka bir söze geçinceye kadar onlardan uzak dur. Eğer şeytan sana unutturursa, hatırladıktan sonra artık o zalimler topluluğu ile oturma. altmış dokuz. Takva sahiplerine, inanmayanların hesabından herhangi bir sorumluluk yoktur. Fakat belki korunurlar diye hatırlatmak gerekir. yetmiş. Dinlerini bir oyuncak ve bir eğlence edinen ve dünya hayatının aldattığı kimseleri bir tarafa bırak. Kazandıkları sebebiyle hiçbir nefsin felakete duçar olmaması için Kur'an ile nasihat azap vardır. yetmiş bir. De ki, Allah'ı bırakıp da bize fayda veya zarar veremeyecek olan şeylere mi tapalım? Allah bizi doğru yola ilettikten sonra şeytanların saptırıp şaşkın olarak çöle düşürmek istedikleri, arkadaşlarının ise, bize gel diye doğru yola çağırdıkları şaşkın kimse gibi gerisin geri, inkarcılığa mı döndürüleceğiz? De ki, Allah'ın hidayeti doğru yolun ta kendisidir. Bize alemlerin Rabbine teslim olmamız emredilmiştir. yetmiş iki. Namazı dosdoğru kılın ve Allah'tan korkun, diye de emredildik. O, huzuruna varıp toplanacağınız Allah'tır. yetmiş üç. O, gökleri ve yeri hak ve hikmet ile yaratandır.
Ol, dediği gün her şey oluverir. Onun sözü gerçektir. Sura üflendiği günde hükümranlık O'nundur. Gizliyi ve açığı bilendir ve O, hikmet sahibidir, her şeyden haberdardır. yetmiş dört. İbrahim, babası Azer'e, bir takım putları tanrılar mı ediniyorsun? Doğrusu ben seni de kavmini de apaçık bir sapıklık içinde görüyorum, demişti. yetmiş beş. Böylece biz, kesin iman edenlerden olması için İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.